Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı hafta sonlar dilerim. Birçok adaylarımız, birçok kardeşlerimiz maalesef gündemimizde olan Jandarma Genel Komutanlığı'nın mülakat sonuçlarını paylaşmasıyla paylaşacak olan zaman dilimini heyecanla beklemekte. Şu sürece kadar açıklanması gerekiyordu arkadaşlar. Maalesef e, bu süreçler nadir yaşanan süreçler. Çünkü son üç ve son dört yılda yapılan son ayların uzman erbaş alım süreci Kasım'la Aralık ayında e, mülakatlar başlanıp bitmişti. Maalesef bu sene bazı değişkenlikler, bazı değişiklikler olmuş oldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu işini bırakarak Ali Yerlikaya'ya devretmiş oldu. Bu süreçte bazı yeni düzenlemeler gelmeye başladı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in e, yeni bir düzenleme gelmiş olacağını dile getirmiş oldu. Uzman erbaşlar, sözleşmeli erler, subay ve astsubay olmak üzere bir takım Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeni özlük haklarının gelmiş olacağını ve düzenlenme aşamasında olduğunu belirtmiş oldu. Bu süreç zaten konuşuluyordu. Artık önemli kararlar alındı. Ee, önceden söylediğimiz gibi İçişleri Bakanı değişti ee, ve Milli Savunma Bakanlığı bu süreçte genel kurul toplantısı yapmış oldu. Jandarma Genel Komutanlığı'nın da uzman erbaş statüsünde ve astsubayları ve subayları da barındıran genel olarak bir yeni bir kadro gelmiş olacağını dile getirecek arkadaşlar. Zaten bu toplantılar, askeri toplantılar bir masadan oluşur arkadaşlar. Milli Savunma Bakanı, İçişleri Bakanı bunlar yeni sistemlerin, yeni değişkenlikler olacağını dile getirmiş oldu ve olacaktı arkadaşlar. Mülakatların e, geç açıklanması bu sürecin e, olmazsa olmaz en baskın olayından bir tanesi arkadaşlar. Ne zaman açıklanacak? Herkes soracak şu anda. Mülakatlar, mülakat tarihleri ne zaman açıklanacak diye soracaksınız arkadaşlar. Bu ayın sonuna kadar açıklık gelmiş olacak ve mülakatlar da Ocak ayında bitmiş olacak Allah'ın izniyle arkadaşlar. Bu süreçte sıkıntınız olmasın. Biraz sabırlı olursanız her şey daha güzel olacak arkadaşlar. İsterseniz buyurun grubumuza gelin arkadaşlar. Ee, V I P WhatsApp gruplarımızda sizleri de aramızda görmek isteriz. Detaylı bir şekilde sizlerle nasıl bu şekilde görüntülü bir konuşma yapıyorsam sizlerle de konuşabiliriz arkadaşlar. Sıkıntı yapmanıza gerek yok. Aslında bunlar sizler için bir avantaj, dezavantaj arkadaşlar. Bu kalan süreyi bu şekilde değerlendirirseniz sizler için daha iyi olmuş olur. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Kral Komando resmi olarak yazın arkadaşlar. Instagram kullanıcı adımız Kral Komando resmi. Oradan mesaj gönderin. Detaylı bir şekilde konuşalım arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın. Her şey güzel olacak. Hoşça kalın. Hayırlı hafta sonlar dilerim.